Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. 256 etnik Kazak Türkmenistan'dan ayrıldı. 14 Mayıs'ta Türkmenistan'dan Kazakistan'ın Mangistau bölgesindeki Zhanaozen şehrine trenle 256 etnik Kazak geldi. Radio Azat Türk, Radio Liberty'nin Kazak servisi bildirdi. Sınırdaki uzun bir kontrol nedeniyle tren 7 saat geç geldi. Azat Türk, gelenlerin müzik ve dansla karşılandığını yazıyor. Zhanaozen'deki bazı kişiler akrabaları tarafından götürüldü. Doğrulanmayan haberlere göre, Kazakistan'da akrabası olmayanlar, kalacak yer verilecekleri Hazar kıyısındaki Aktau kentlerine teslim edilecek. Bir yıllığına Kazakistan'a gelen göçmenler pandemi nedeniyle kapalı sınırlar nedeniyle Türkmenistan'dan ayrılamadı. Gazete, birçoğu kışın sonunda ve baharın başında evlerini sattı, Türkmenistan'daki kayıttan çekildi ve neredeyse geçim kaynağı olmadan kaldı diye yazıyor. Bir yıldır bugünü bekliyorduk. Orada daha kaç akraba kaldı, gidemediler. Bu yüzden gitmek istemediler, ağladılar. Kendimizi zorla gelmeye zorladık. Bütün bir yıl bekleyiş içinde yaşadık. Aradılar ve sordular, ne zaman gidiyoruz? Vize yoktu diyor Azat Türk trenle gelenlerden birini aktarıyor. Etnik Kazaklarla görüşme sırasında Türkmenistan'da çekilen video, bu, Türkmen Kazakların tarihi vatanlarına ulaşmak için kullandıkları bu yıl ikinci tren oldu. Daha önce 27 Şubat'ta Türkmenistan'dan 152 kişi Kazakistan'a geldi.